Merhaba, benim adım Sait, yirmi sekiz yaşındayım. Size geçmişte ailemin başından geçen ve hala etkisi devam eden bir olayı paylaşmak istiyorum. Ben çocuk yaşlardayken biz dedemgille beraber yaşıyorduk. Yusuf dedem henüz ben çok küçükken vefat etmişti. Demircilik mesleği yaptığından gözlerine sıçrayan parçalar yüzünden on beş yıl boyunca gözleri görmez bir halde hastalıklarla boğuşarak yaşadı ve o şekilde vefat etti. Allah'ım mekanını cennet eylesin. Babamla annem dedemden bahsederken hep geçmişte yaptığı güzel şeyleri anlatırlardı. Hatta durumları çok iyiymiş eskiden. İhtiyaç sahibi insanlara evlerinin önünde yemek verirlermiş. Çevresinde sayılan sevilen bir esnafmış dedem. Sonra ne olduysa işleri bozulmaya, tersine gitmeye başlamış. O ara meyve sebze ticaretine de başlamış. Gemilerle malzeme getiriyormuş. Ama nedeni belli olmayan bir şekilde mallarını bir türlü satamıyormuş. Sonra meyve sebzeleri çürümeye başlayınca hepsini denize dökmek zorunda kalmışlar. Aslında dönüm noktası da bu olaylarla başlıyor. Sonra en büyük halam evlendikten kısa bir süre sonra hastalanmaya başlamış ve ne olduğu açıklanamayan bir şekilde şizofreni tanısı konmuş. Halam, ben kendimi bildiğim bileli hastadır ve o da kısa bir süre önce vefat etti. Sonra küçük halam evlenmiş ve daha çok süre geçmeden evdeki huzursuzluklar yüzünden o da çok geçinememiş ve eşinden ayrılmış. O halam da farklı psikolojik sıkıntılarla hayatına devam ediyor. O sıralar dedem işten geldiğinde kafasını duvarlara vurup rahat bırakmıyorlar Ayşe, rahat bırakmıyorlar diye inlermiş. Ayşe babaannemin ismi. Tabii ne babaannem ne de kimse bu olanlara anlam veremiyormuş. Sonra bir gün babam raftan bir şey alırken kolunu tel dolabına çarpmış. O ara çarptığı yerin kenarında hafif bir açılma olmuş. Babaannem babama dönüp bir şey mi oldu Adil, kolunu mu çarptın? O ara gözü oraya sıkıştırılmış bir şeye çarpmış. Sonra eline alıp baktığında üçgen şekilde katlanmış, naylona sarılmış bir kağıt ve içerisini açtığında farklı farklı semboller, farklı şekilde yazılar olduğunu görüp hayretler içerisinde kalmışlar. Sonra evin bazı yerlerinde arayıp baktıklarında bir sürü muska bulmuşlar. O zamanlar bunları bir hocaya gösterip ne anlama geldiğini sormuşlar. O da kendilerine büyü yapıldığını, öldürmek için değil ama işlerinin bozulması ve huzursuzluk için yaptırıldığını ve evin yapısı, Bulunduğu yer itibariyle o bölgenin eskiden bir mezarlık olduğunu ve mezarlığın olduğu yerlerde çok bulunduklarını, bunun da büyülerin etkisini arttırdığını söylemiş. Hocaya kimin yaptığını ve ne yapmaları gerektiğini sormuşlar. Hoca bir olay veya kavga çıkmaması için kimin yaptığını söylememiş. Birkaç muska yazmış. Sonra eve uğrayıp Kur'an-ı Kerim ve tılsımlı sözcükler okuyup giderken bir şey olursa mutlaka beni çağırın diye tembihlemiş. Birkaç sene olaylar durulup eski seyrinde devam etmiş. Sonra babaannem bir gün duşa girdiği sıra kıyafetinin üzerindeki muska kaybolmuş. Nereye bakarsa baksın bir türlü bulamamış. Kıyafette muskanın bulunduğu yer sanki parçalanmışçasına yırtılmış vaziyetteymiş. Hocanın yanına tekrar girmişler ama hoca yakın bir vakitte Hakk'ın rahmetine kavuştuğundan bu ilimle uğraşan kişiler az bulunduğu için tam olarak yardım edecek kimse bulamamışlar. Sonra olaylar artarak devam etmeye başlamış. Kısır döngü halinde devam etmiş. Buraya kadar size geçmişti aile fertlerimin bu evde yaşadığı sıkıntıları anlattım. Buradan sonrasında kendi başımdan geçenleri anlatarak devam edeceğim. Dedemgilin evi iki katlı. En üst katta onlar, bir altında biz, bizim altımızda da dışarıya çıkış kapısının avlusunun olduğu, evin eski ıvır zıvır ve kullanılmayan malzemelerinin konduğu bir oda var. Çat pat hatırlıyorum ama henüz dört beş yaşlarındayken merdivenden inip evin en alt katı olan o odanın kapısının yanından geçerken karanlığa doğru baktığımda küçük küçük tıkırtı sesleri gelirdi. Ben fare falan vardır diye çok oraya bakmadan geçer giderdim. yedi sekiz yaşlarıma geldiğimde bir gün yine o odanın yanından geçerken bir şeyin yere devrilme sesini duydum. Bir anda ürküp sağıma soluma baktım. Sonra içeride bir şeyin devrildiğine kanaat getirerek içeri girmeye karar verdim. Yavaşça kapıyı açtım. Kapının yanındaki duvarda bulunan eski tip anahtara ayak ucuma yükselerek basıp kör renkte olan ışığı açtım. Etrafı düzgün aydınlatmıyordu ama içeriği az buçuk seçebiliyordum. İçeride eskiyen malzemelerden kaynaklı yoğun bir küf kokusu burnuma vuruyordu. Etrafıma şöyle bir baktım ama sanki etrafta dağılan hiçbir şey yoktu. Her şey yerli yerindeydi. Biraz ileride bodrumun son kısmı olan hafif sağa dönemeçli bir kısım daha vardı. Zaten içeriği zor aydınlatan ışık oraya hiç vurmuyordu. Yavaşça oraya doğru ilerledim. O anda oradan tıkır tıkır diye bir ayak sesi geldi. Çocukluk merakıyla ne olduğuna bakmak için yaklaşıp o son kısma doğru döndüğümde sanki karanlıkta bir şey öylece yere oturmuş bana bakıyordu. Ama çok büyük bir şey gibi durmuyordu. Ben iyice görmek için yaklaştığımda Bir anda ayağa kalkıp yanıma doğru gelmeye başladı. Ben biraz geriye doğru sendeledim. Işığın bittiği karanlığın başladığı kısımda durup öylece bana bakmaya başladı. Yüzü karanlıktan seçilmiyordu ama bakışları çok kinliydi. Gözleri sapsarı bir renkte, sanki içimi okuyor, beni kilitliyor, hareket etmemi engelliyordu. Gözlerinin konumundan aşağı yukarı benimle aynı boyda olduğunu anladım. Sonra hafifçe kafasını ileri uzatıp ağzındaki sivri dişleri göstererek çirkin bir sırıtma ifadesiyle "Buraya gelsene, oyun oynayalım seninle" dedi. Ben korkar bir halde "Ama sen kimsin? Burada ne yapıyorsun?" dedim. O, "Ben burada yaşıyorum ama oynayacak hiç kimse yok. Çok sıkılıyorum. Benimle oynar mısın?" dedi. Ben ona doğru iyice baktığımda benim yaşlarımda bir çocuk görüntüsü vardı. "Burası bizim evimiz. Ben seni hiç görmedim bu zamana kadar. Sen burada mı yaşıyordun?" dedim. O, "Evet ama hiç kimsem olmadığı için tek başımayım" dedi. Tam ona başka sorular soracakken Münevver annem yukarı kattan "Sait neredesin? Yemek hazır oğlum" diye seslendi. Ben o yöne doğru dönüp "Tamam anne, bir arkadaşım var, onunla beraber geleceğim" deyip cevap verdikten sonra önüme döndüğümde yanımda kimse yoktu. Sağıma soluma, etrafıma iyice baktım ama kimseleri göremedim. O önümdeki karanlığa yaklaşıp iyice baktım ki annem yukarıdan tekrar "Hadi oğlum neredesin, çabuk olsana" diye seslendi. Ben de dalgın dalgın düşüncelere dalarak yukarı kata koşturmaya başladım. Yukarı çıkınca annem "Hani oğlum arkadaşın nerede?" dedi. Ben de böyle bir şeyin olduğuna inanmayacağını düşündüğümden "Tokmuş anne, evine gitti" dedim. Annem bana inanmaz bir gözle değişik değişik bakıp "Hadi oturun yemeğinizi yiyin bakalım" dedi. Benim bir abim bir de küçük kardeşim var. Kardeşim Salim iki üç yaşlarındaydı o zaman. Abim on üç on dört yaşlarındaydı. Evde yaşadım ve oynayacağım kimse olmadığı için o çocuk daha da dikkatimi çekmişti. Ama orada ne işi vardı, kimdi gibi sorular aklımı kurcalıyordu. Adam akıllı yemeğe bile dokunmadan ben doydum anne deyip yemekten kalktım. Annem, "Oğlum hiçbir şeye dokunmamışsın, yesene" dedi. Canım istemiyor anne dedim. Odama gidip bu durumu daha detaylı bir şekilde düşünmeye başladım. Sonunda yorgun düşüp uykuya dalmışım. Uyandığımda gece yarısıydı. Gündüz erken saatlerde uyuduğum için ne kadar yatmaya çalışsam da bir türlü uyku tutmadı. Biraz da midem kazınmıştı.
Mutfağa gidip bir şeyler atıştırmaya başladım. Tam o sırada yine aşağı kattan bir tıkırtı sesi geldi. Mutfağın konumu merdivene yakın ve arada cam olduğu için ses net bir şekilde duyuluyordu. Ben kulağımı o yöne doğru iyice kabarttığımda tıkırtı sesleri artmaya başladı. Ben elimde yediğim şeyi bırakıp camdan o yöne doğru baktığımda bir el omzuma dokundu. Bir an korkudan yerimden sıçradım. Geriye döndüğümde annem sen daha uyumadın mı oğlum, ne yapıyorsun burada dedi. Benim korkudan nefes nefese kaldığımı görünce hemen bir bardak su verip ne oldu oğlum, neyin var, camın önünde ne yapıyordun öyle dedi. Ben de hiç anne, bir ses geldi de ona bakıyordum dedim. Annem de o yöne doğru camdan iyice baktı ama bir şey göremedi. Bana doğru dönüp hiçbir şey yok oğlum burada, fare falan geziyordur. Hadi geç yat, yediğini de ortada bırakma, şeytanlar ortak olur bak dedi. Ben de tamam anne deyip geçip yatağıma yattım. Kalktığımda sabah olmuştu. Kahvaltımı yaptıktan sonra sokağa çıkmaya karar verdim. Merdivenleri üçer beşer atlaya atlaya iniyordum. Yine zemin kata geldiğimde o odadan sanki adımla seslenildiğini duydum. Şaşırıp yukarı doğru bakıp annem mi sesleniyor acaba diye düşünürken bodrumdan çatallı bir ses tekrar adımla seslendi. Ben de merak edip yine bodruma girip ışığı açtım. Görünürde gene kimse yoktu. Ben de tam geri dönüp dışarı çıkacakken yine o karanlık dönemeçli küçük koridordan az önceki ses yine beni çağırdı. Oraya doğru yaklaştığımda yine aynı yerde karşımda o vardı. Bana doğru bakıp hadi gel gidelim dedi. Ben çekingen bir tavırla ne gitmesi, nereye gideceğiz, hem sen kimsin dedim. O da bana benim ismim Zemran, seni ailemle tanıştırmak istiyorum, hadi gel dedi. Ben de ona hani senin ailen yoktu, tek yaşıyorum burada demiştin. Zemran, evet ben burada tek yaşıyorum ama eliyle yerdeki kilimi işaret ederek ailem buranın altında yaşıyor dedi. Ben de garipseyerek nasıl yani derken o kolumdan tutup beni çekti. Bana kilimi kenara çekmemi söyledi. Ben de kenara çektiğimde bir metre genişliğinde yere gömülü bir kapı gördüm. Kenarında bir ipi vardı. Zemran, hadi onu kaldır da ailemin yanına gidelim dedi. Ben her gördüğüm şey karşısında şaşkınlık içerisinde kalıyordum. Dediğini yapıp ipi çekip kapıyı yavaşça yukarıya doğru kaldırdım. Aşağıya doğru baktığımda karanlıktan bir şey göremedim ama aşağıya doğru uzanan eski bir merdiven vardı.
Benden oraya inmemi istedi. Ben de ona karanlık olduğunu, önümü göremediğimi söyledim. Ama içimde bir yerde aşağıya in telkinleri veren biri vardı. Sanki bunları kontrolüm dışında yapıyordum. Sonra etrafıma bakındım. Malzeme çantasının içinde eski, ufak bir el feneri buldum. Sonra merdivenin başına gelip aşağıya inmeye başladım. Çok korkuyordum ama çok da merak ediyordum nereye gideceğimizi. Bir elimle merdivenin kenarından tutup diğer elimle ışığı aşağıya doğru tutarak basamaklardan birer birer iniyordum. Merdivenin son basamağına basıp yere indim. Etrafıma el fenerini tutup neler olduğunu incelemeye çalışıyordum ama el feneri ufak olduğundan sadece önümü aydınlatıyordu. Ben yukarı bakıp Zemran'a seslenecekken bir anda arkamda olduğunu hissettim. Yukarıdaki kapı da kapanmıştı. Ona ne kadar çabuk geldin böyle dedim. O da hadi zaman kaybetmeyelim, bir an önce gidelim dedi. yüz yüz elli metre ilerledik. Burası mahzeni andıran değişik bir yerdi. Sonra durmamı söyledi. Durduğumuz yere el fenerini tuttuğumda değişik bir çemberin içerisinde değişik sembollerin olduğu bir yerde olduğumuzu fark ettim. Benden gözlerimi kapatmamı ve söylediği sözcükleri tekrar etmemi istedi. Ben artık dediklerini korka korka istemeye istemeye yapmaya başlamıştım. Gözlerimi usulca kapadım. Dediklerini tekrar ettim. Bir süre sonra bana dokundu. Sonra bir anda nefes nefese kaldım. Gözlerimi açtığımda sanki bambaşka bir alemdeydim. El fenerim gözlerimi kapadığımda yere düşmüştü ama ona da ihtiyacım kalmamıştı artık. Çünkü önümü rahatlıkla görebiliyordum. Çevremde insana benzer ama uzuvlarının birkaç tanesi farklı olan şeyler vardı. Tabii o yaşta olduğum için bunlar bana anormal gözükmüyordu ya da anlamıyordum, bilmiyorum. Ama hava çok değişikti. Buradaki bazı canlılar bir yerlere giderken sanki yürümüyor, süzülüyordu. Özellikle kıyafetleri farklıydı sanki. Arap bedevileri gibi giyinmişlerdi. Kadınlar anlatılan hikayelerin aksine çarşaflı bir şekilde değil ama siyah giyinimli ve yüzlerinin yarısını kapatan tül bir peçe vardı. O anki kafamla düşünemiyorum ama şu an yüzleri gözümün önüne gelince kadınların gözlerinin çok güzel olduklarını hatırlıyorum. Bazılarının bineklere bindiğini gördüm. Bu binekler deve büyüklüğünde ama azı dişleri domuzunki gibi uzun, sureti inek görünümündeydi. Bir de bazılarının ellerinde tasmalarla dolaştırdığı değişik biçimde suratları, sırtlarını andıran gövdesinde değişik değişik çıkıntıları olan köpek benzeri yaratıklar da vardı. Onlardan çok korkmuştum ama onlar bana bakmıyorlardı bile. Buraya karşı olan genel kanım, her şey birbirinden biçimsizdi. Sanki rüya ortamı gibi bir yerdi. Ben onları hayretle incelerken Zemran, hadi gel gidiyoruz dedi.
Ben de arkasından yürümeye devam ettim. Sanki ayaklarım kendiliğinden benden bağımsız hareket ediyordu. Gittikçe sersemleştiğimi fark ediyordum. Beni taştan oyulmuş mağara benzeri bir yere getirdi. Sonra yanımdan ayrılıp ileride bekleyen iki kişinin yanına gitti. Onlara baktığımda aralarında bir şeyler konuşuyorlardı. Onlar da yetişkin insan görünümündeydiler. İlk başta ciddi ciddi konuşuyor gibi görünüyorlardı. Ama sonra sinsi sinsi gülmeye başladılar. Ben de buradaki ortama karşı merakım geçmiş, iyice korkmaya başlamıştım. Ne olacak şimdi diye beklerken Zemran, hadi gel diye bana seslendi. Ben de oraya doğru yavaş yavaş ilerlemeye başladım. Annesiyle babası bana bakarak yapmacık bir samimiyetle hoş geldin dediler. Ben de biraz çekinerek hoş buldum dedim. Beni içeri davet ettiler. Ben de hiç girmek istemesem de beynimin içindeki etkileriyle içeriye girdim. Burası da bambaşka bir yerdi. Duvarda ben buraya gelirken yerde gördüğüm tuhaf sembollerden ve evin ortasındaki taş masa dikkatimi çekiyordu. Zemra'nın annesi olduğunu tahmin ettiğim varlık mağaranın başka bölmesinden yiyecek bir şeyler getirmeye başladı. Masaya bıraktığında çok değişik şeyler olduğunu gördüm. Çiğ et ve içindeki kurtçuklar kenara doğru taşıyor. Yanında yeşil renkte bir çorba ve birkaç değişik yamuk yumuk ezik çürük meyveler vardı. Yemek hazır, hadi gelin dedi. Ben teşekkür edip tok olduğumu söyledim ama hepsi bir anda hiç konuşmadan ve gözünü kırpmadan yüzüme doğru bakmaya başladılar. Yemek yemeden beni rahat bırakmayacaklarını anladım. Vakit kaybetmeden korka korka masanın başına geçtim. Ama gördüklerim benim midemi bulandırıyordu. Hem iğrenç hem de çok ürkütücü duruyordu. Zemran ve ailesi yemeği büyük bir iştahla, adeta nefes almadan büyük bir hızla yemeye başladılar. Ben masada yiyecek bir şey arıyordum ama her şey iğrenç görünüyordu. Yine bana yüzlerini dikip bakarlar diye meyvenin bir tanesini alıp çürük olmayan bir tarafından ısırık aldım. Zemran'ın annesi bana dönerek elindeki eti bana doğru uzatıp yemez misin dedi. Gördüğüm bu manzaraya daha fazla dayanamayıp hemen koşa koşa dışarıya çıkıp içimde ne varsa yere boşalttım. Ben nefes nefese zorlanırken Zemran yanıma geldi. Bana doğru dönerek sert bir tavırla sen bana ve aileme saygısızlık etmenin bedelini ödeyeceksin diyerek bir anda çirkin ve korkunç bir surete büründü. Ne yapacağımı şaşırmış bir halde onlara bakıyordum. Kardeşlerimin kılığına bürünüp gözlerini çıkartıp birbirlerine yediriyor, gözlerinin olduğu yerde böcekler ve kurtçuklar dökülüyordu. Üzerime doğru yavaş yavaş gelmeye başladılar. Bir anda elimin ayağımın bağı çözüldü. Hızla onlardan uzaklaşmaya başladım. Onlar kahkahalara boğulmuş bir şekilde beni izliyorlardı. Sonra çevremde normal insan gibi görünen şeyler de şekil değiştirip gerçek biçimlerine büründüler. O ellerinde tuttukları köpek gibi şeyler sahiplerinin ellerinden kurtularak hızla peşime düşmeye başladılar. Ben hızla koşarak oradan uzaklaşıyordum. Onlar da iğrenç sesleriyle bağırarak beni kovalıyorlardı. Ama sanki bilerek yavaş koşup beni koşuşturmak ve korkutmak hoşlarına gidiyormuş gibi halleri vardı. O şekil değiştiren varlıklar da kahkahalar içerisinde beni izliyorlardı. Sanki o ara Kur'an sesine benzer bir ses duymaya başladım. Ama çok kısa sürdü ve kesildi. O anda Zemran bir anda o çirkin görüntüsüyle önümde bitti. Kalın bir ses tonuyla artık oyun bitti deyip beni boynumdan kaldırıp bir anda yere fırlattı. Sırtım çok acımıştı. Ben sırtımı tutup yerden kalkmaya çalışırken kolumdan tutup daha uzağa fırlattı. Ben durması için ona yalvarıyordum ama bana hiç acımıyordu. Biraz beni hırpaladıktan sonra tek eliyle beni boynumdan tutup az önceki eve doğru götürmeye başladı. Eve geldiğimizde beni hızla duvara fırlattı. Ben yere düşüp acı içinde kıvranmaya başladım. Bu yaklaşmaya başlayınca da kendimi geriye doğru çekip iyice duvarın dibine sindim. Bana doğru çirkin bir kahkaha atıp artık sen benim evcil hayvanım oldun. İstediğim zaman istediğim şeyi yapacağım sana dedi. Sonra önümde durup mağara evin bir oyuğundan aldığı tomurcuk gibi şeyleri avucuna aldı. Sonra keskin tırnaklarıyla etrafımdaki yerleri kazdı. Sırtım duvara dayalıydı ve korkarak onu izleyip olacakları bekliyordum. Sonra o elindeki tomurcukları o boşluklara koydu ve üzerini kapadı. Diğer eliyle de elindeki tuttuğu bir çanaktan o boşluklara zift renginde siyah bir sıvı dökmeye başladı. Sonra bir anda yerden siyah sarmaşık gibi bir şeyler etrafımdan tavana doğru uzandı. Ben dehşetle yaptığını izlerken o bundan pek memnun gibi görünüyordu. Siyah sarmaşık beni demir parmaklıklar gibi bu duvarın dibine hapsettiğinde biraz daha yaklaşıp çirkin suratıyla bana pis pis baktıktan sonra yanımdan çıkıp gitti. Ben de hemen sarmaşıklara sarılıp arasını açmaya çalıştım ama demir gibi sertti. O yaşta nasıl gücüm yetecekti? Ben oradan kaçmanın, çıkmanın yollarını arayıp bağırıp çağırıp duruyordum ama kimse beni duymuyor. Duysa da bir işe yaramayacağı için iyice umutsuzluğa kapılıyordum.
Biraz zaman geçtikten sonra Zemran denen pis varlık geri dönmüştü. Benim bu çabalarımı görünce kahkahalara boğulup duruyordu. Sonra yanıma gelip iki eliyle sarmaşığın arasını ayırıp beni dışarı çıkarttı. Sarmaşığı bıraktıktan sonra sarmaşık geri eski haline döndü. Yine duvarın oyuğundan tasmaya benzeyen bir şey çıkarttı. Omuzlarımdan tutup tasmayı boynuma bir anda geçirdi. Tasma yavaşça daralıp boynumun şeklini aldı. Tasmanın zincirinden tutup beni zorla götürmeye başladı. O kadar güçlüydü ki ona direnemiyordum. Beni dışarıya çıkarıp tasmayı çekiştire çekiştire gezdiriyordu. Ne kadar ağlasam da o bundan sadece haz almakla meşguldü. Zemran gökyüzüne bakarak, "Biz bu çamurdan her birinden üstünüz, senden ve senin yarattıklarından korkmuyorum" diyerek bağırdı. Sonra aynı kinle bana dönüp elindeki zinciri bileğini dolamaya başladı. Bana doğru bakıp, "Seni kurtaracak medet umduğun yaratıcın nerede? Seni burada kendi haline terk etti" deyip zincirle beni havaya doğru savurup sertçe yere vurdu. Ben orada her şeyin bittiğini, öldüğümü zannedip kendimi olacakların kucağına bırakmıştım ki az önce duyduğum Kur'an sesi yine kulağımda yankılanmaya başladı. Ses gittikçe artıyor ve yanındaki varlıklar çığlıklar atıp kaçmasına yol açıyordu. Zemran ise bu sese direnmeye çalışıp bana daha çok zarar vermeye çalışıyordu. Sonra bir anda önümde üç kişi gördüm. Biri insana benziyordu ama diğerleri sanki daha ruhani, daha farklı varlıklardı. Sonra o insana benzeyen kişi değişik değişik anlamadığım bir dilde sözler sarf etmeye başladı. Zemran iyice güçten düşmüş ama yine de direnmeye çalışıyordu. O iki kişi bir anda Zemran'ın üzerine atıldı. Onların birini savurdu ama diğeri boynundan tutup onu kilitledi. Sonra diğeri de gelip dizlerine sopayla vurup ona diz çöktürdü. Onun diz çöktüğünü görünce hoca ona doğru bakıp, "Ne hakla bu sabiyi kendi pis alemine çekersin? Size bu hakkı kim verdi?" diyerek bağırdı. Zemran kindar bir ifadeyle, "Ey balçıktan yaratılmış pis Adem soyu! Ben kendimi bildim bileli size hep düşman oldum. Biz sizden üstün olduğumuz halde sizi bize üstün kıldılar. Size olan nefretim her daim artıp devam etti." Sonra beni gösterip, "Buna iyi bak, sana da tasma takıp hayvan gibi dolaştıracağım. Bunun gibi nice çocuğu kandırıp ruhlarını Efendimiz şeytana kurban ettim. Bu yerde yatan çamura da aynı şeyleri yapacağım. Hoca Zemran'ın sözünü kesip, "Üstünlük yalnızca takvadadır. Eğer af dileyip bu çocuğu azat edersen seni serbest bırakacağım" der. Zemran küfürler ederek hocaya karşı koydu. Hoca şerli mahlukatın hiçbir şekilde yola gelmeyeceğini anlayınca yanındaki yardımcılarına başıyla işaret verdi.
Beyaz giyinimli varlık belinden çıkarttığı bakır renkli hilal şeklinde olan kılıcı kaldırıp sertçe yere indirdi. Zemra'nın başı yere düşmüştü. Sonra hoca yanıma gelip beni ayağa kaldırıp başımı okşadı. Ben de daha fazla dayanamayıp ağlayarak hocaya sarıldım. Sonra hadi artık burada daha fazla durmayalım deyip bir takım tılsımlı sözcükleri birbiri ardına söylemeye başladı. Sonra bir anda kendimi o mahzende hoca ile birlikte buldum. Çok yorgun düşmüştüm ve bu olanlara bir anlam veremiyordum. Birlikte merdivenin oraya doğru yürüyüp merdivene tırmanıp kapağı açtığımda tüm aile fertlerim karşımda endişeyle bana baktıklarını gördüm. Ben de şaşkın şaşkın onlara baka kaldım. Sonra annem oğlum diye koşarak bana sarıldı. Sırayla babamla kardeşlerime de bana sarıldıktan sonra yukarı kattaki evimize doğru çıktığımızda bana ne oldu, ben neredeyim diye sormaya başladım. Hoca anlatmaya başladı. Bak güzel evladım, sana o arkadaş gibi görünen varlık, bunların lideri, sana tılsımlı sözcükler söyletip kendi alemine almış. Tabi sen bu yaptıklarının tamamını kendi kontrolünle değil, onun kafana verdiği vesveselerle yapmışsın. Bu kabiledeki varlıklar insanoğlunun en büyük düşmanı olan şeytanın Allah'a isyan ettiğinde yanında ilk saf tutan varlıklardan. İnsanlara olan kinleri çok büyük. O yüzden senin ruhunu şeytana kurban vermek için bazı hazırlıklar yapmaya başlamışlar. Ama çok şükür mani olduk. Seni nasıl bulduğumuzu merak ediyorsan da bundan bir ay önce sen oynamaya gidiyorum diye evden çıkmışsın. Akşam eve gelmeyince meraklanıp seni aramışlar. Arkadaşlarına sormuşlar. Senin hiç onlarla oynamadığını duyunca evin altını üstüne getirmişler. Sonunda buraya kadar gelip kapıyı fark etmişler. Aşağıya indiklerinde seni orada dizlerinin üzerine çökmüş halde hareketsiz bulmuşlar. Bir aydır seni ne hastanelere ne doktorlara götürmüşler ama çare bulamamışlar. En son baban bu evin geçmişini bildiğinden dolayı bana geldi. Seni oraya tekrar indirdim. Seni ilk baş bu alemdeyken çekmeye çalıştım ama buna engel oldular. Sonra onların alemine girip seni kurtarabildik. Ben şaşkın şaşkın hocanın anlattıklarını dinledim. O zaman tabii ufak olduğumdan olanları tam kavrayamıyordum. Aklım başıma erecek yaşa geldikten sonra bu dediklerini iyice anlayıp idrak edebildim. O dönem bana ve evdekilere muskalar yazıp bunu hiç çıkartmamamızı tembihleyip gitti. Biz bir süre sonra o evden göçtük. Yine de ara ara babaannemgili ziyarete gittiğimde o odadan garip garip seslerin geldiğine şahit oluyorum. İnşallah başımıza bir daha böyle bir olay gelmez. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.